İstanbul Karasu arası bir saat on beş dakikaya düşüyor. Proje, Türkiye'nin doğu-batı akışında kilit rol oynayan bir konumda bulunan Karadeniz Sahil Yolu'nu İstanbul, Şile-Ağva, Kandıra Kaynarca yolu vasıtasıyla Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne ve Kuzey Marmara Otoyolu'na bağlayacak. Bölgede hızla artan sanayi tesisleri, bağlantılı limanlar ve gelişmekte olan turizm potansiyeli sebebiyle söz konusu yolun tamamlanması önem arz ediyor. Proje bünyesinde kırk dört kilometre uzunluğundaki kesim geçtiğimiz sene açılmıştı. Yolun kalan kısmı için ise çalışmalar hızla devam etmektedir. Proje tamamlandığında Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden Karasu'ya bir saat gibi bir sürede gelinebilecek. Bu da demek oluyor ki Karasu'daki evinize ulaşım hayli kolaylaşmış olacak. Peki sizce bu yatırımdan sonra Karasu'da daire fiyatları artar mı?